Herkese merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün yine sizlerin karşınızda tek başıma. Yine bir video izleyeceğiz beraber. Bu video bu sefer diğerinkinden, bu video bu sefer diğer... Ananı s**eyim, bu cümle nasıl söylenir? Diğerinden, diğerinkinden, diğer sefer, diğer öncekinden, diğer izlediğimiz... Oldu. Bu video önceki izlediğimiz videodan daha cringe bir video olacak. Çünkü bu videoda ne izliyoruz biliyor musun? Slow motion sevgili videoları izliyoruz. O ona gidiyor, o ona öpüşüyor, o ona şey vuruyor, yıkıyor falan var ya. O videolardan izleyeceğiz. Videonun amacı cringe olmamak. Cringe olduğumuz saniye videoyu kapatıyorum. Okay. Arkadaşlar daha fazla uzatmadan videolarımıza geçelim. Cringe olmamaya çalışalım. Kendime güvenmiyorum ya. Abi bu TikTok'taki kızla erkekli videolar ya da genel olarak böyle bir şeyleri oynuyorlar ya. O videolarda ben net cringe oluyorum ya. Ama olmayacağım. Sizler için olmayacağım. Videoyu beraber şey yapacağız. Ne yapacağız? Bir şey yapmayacağız. Beraber hiçbir şey yapmayacağız lan. Ben her videoda bir yükseliyorum. Niye? Lan lan bir giriyorum böyle yeter lan falan. O zaman arkadaşlar videomuza geçelim. Başlayalım. İnşallah Allah'ım bizi bu videodan alnımızın akıyla cringe olmadan çıkartmayı nasip eyle ya Rabbim. Duamızı da ettik. Bu arada gülebilirim. <laughs> Güleceğim ama cringe olmayacağız. Olursak falan bitti. Kaybettik. Cringe olmamaya çalışıyorum. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. 7-8 tane video attık. Gerçekten çok güzel yerlere geldik. Beni takip eden, videoları izleyen, beğenen herkese buradan çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız. İyi ki. Şimdi geçebiliriz videoya. Kanalda hala abone olmayanlar ben abone olabilir mi? Lütfen. Geçiyorum.
Bile bile yandım.
İşte anlattığım konu buydu. Direkt başlar başlamaz neden ya? Neden? Allah'ım neden ya Rabbim? Daha güzel, daha mantıklı içerikler üretemiyor musun? Gerçekten çok merak ediyorum. Ben merak ediyorum ben. Neden? Neyse devam ediyorum. Ana! Keçiören lan bura. Keçiören şey Boklu Park. Nereye diye geçiyordu ora? Şey işte o Keçiören'in oradan girdin ya oraya şey sağa döndün orada solda bir yerde bura. Ama yani olaya anlam veremedim. Şimdi o onun elini tutmuştu zaten. O onun arkası dönüktü. O ona şey yaptı, o döndü. Sinirli geri bakış atarken kız yere yattı.
İki tane velet biri buradan girdi, biri aşağıdan çıktı, burada kapıştılar, burada geldiler, sen bana ben mi sana derken buradan kavga ede geldiler. Burada çocuk kafası çaktı, öteki havada yakalamamla hava bir koy, o öbür tarafa doğru yuvarlanıyor. Öteki çocuğa da topla da koridora doğru gidiyor ki, vazo sallan sallan.
Bile bile yandı yüreğim. Efektimi de kendim veririm. Devam ediyorum. Boş yapıyorum. Harbi boş yapıyorum.
Üzün görmüşsen, yalnızlar şehrine hoş gelmişsen.
Evet.
Her yüzüne güleni dost.
<laughs> Ne alaka? <laughs> Neden? <laughs> Yani <laughs> ona tamam hadi arkadaşlar arasında da biz de mesela falan yapıyoruz da yani. Buradan dokundun. Önüne geçtin oraya baktığı için. <laughs> Neden yıkılıyor ve o onu sırtına alıyor? <laughs> Alakaya maydanoz anneannemin lafı. Bir şöyle bir şey var. Diğer videolarda gülmemeye çalıştığım için bu videolarda da böyle yapıyorum. Niye gülmüyorsam güleceğim. Hepinize güleceğim. Tamam.
<laughs> Buna yorumsuzum. Yorumsuzum. Ya Rabbim. Çocuk tek başına oturuyordu. Sonra kız gitti saçını elledi. Tanıyor mu acaba? O da var şimdi. Tanımıyorsa saçını ellemek ne kadar mantıklı bilemiyorum kardeşim. Neyse saçını elledi. Diğeri geldi onu niye şey yaptı, kıskandı kardeş. Niye? Bunlarda şey yok. Giriş gelişme sonuç yok. Bunlarda gelişme sonuç var. Girişi yok. Bazıları yapıyor da işte bunlarda. Çene reis geldi. Ana. Gülüyor la bu sefer. Sıkmadı. Nerede o? Ya şuralarımda da 3-5 kıl çıktığı için artık çene kasım da gözükmüyor. Sıkacağım. <laughs> Ha, kilo almadım Furkan ya. Sadece 3-5 kılın çıktığı için ya. Kilo değil onlar. Oha. Gözükmüyor. Neyse. Bir çene reis olamıyoruz artık. Tamam. Olmadı. Öyle olmadı. <laughs> Yeter. Abi gerçekten kaliteli bir video göremeyeceğim mi? Lan gözüme bir şey kaçıyor. Abi ben kaliteli bir video göremeyeceğim bu videoyu izlerken ben. Bak gözüm bozuldu. Gözüme bir şey kaçıp duruyor. Görmüyorum. Allah'ım. Bir de şunu söyleyeceğim. TikTok tişörtlerini hala giyen var mı? Daha doğrusu giyen var mı? <laughs> Hala bak. Giyeceğim kardeşim of. Neyse. Devam edelim.
Ayrılsak ölürüz biz.
Evet. Kıza aşık. Fotoğrafına bakıyor. Biraz da galiba kafası güzel. He, la, diye geziyor. Evet.
Neden?
Kız arkasında çıktı. Ve onu tuttu. Tamam. Okeyiz. Tamam. Bunda çok cringe olmadım. Bilmem hangi rüzgar attı. Hangi dalga sayesinde kıyıya kadar vurdum. Şarkı daha çok hoşuma gitti. Allah belanı versin şarkı daha. Ayaklarımdan başladım karıncalanmaya başladım. Ne dedim lan ben? Ayaklarımdan karıncalanmaya başladım. Yavaş yavaş yukarı doğru gelmeye başlıyor. Daha 2 dakika 3 dakika oldu videoyu izlemeye başlayalım. Mükemmel. Tebrik ediyorum. TikTok içerik üreten contentler, content yapımcıları, content. Bu videolarda tek izlenmiyor ki ya. Telli getirseydim o da benimle birlikte böyle olsaydı ya. Ayrılsak ölürüz biz. Ebesinin şeyi kardeşim kızı aldı alevip yaptı amına. Aynen kızın arkasından ona bir şey yapmak için gidiyor. Çocuk bir itekledi. Ananı geldi. Pa! Naka. Ayrılsak. Ama bu biraz daha cool müzik koymuş. Niye onu koymamış? Aha videonun sesi yok. Telif yemiş. Benim videolarımda hep bir bu dil çıkaran kişiler var ha. Bir de yapar. Amına koydum senin diye bir dil çıkartma. Ama videonun şarkısı olmadığı için bana bir vibe'lanmadım yani buna. Yani buna bir vibe'lanmadım ben. Müzik olsaydı daha iyiydi. Ananı s**eyim gidiyor. Dur gitme.
Biz öldük, o yaşıyor.
Yani bir anlam vermeye çalışıyorum bazı videolara. Ve buna verdiğim anlam çocuklar onu anlatmaya çalışmadı. Ben anladım amına. Şey şimdi ne yapıyor bu? Kızla çatlak patlak oynuyor. Sonra çocuk geliyor. Öldü o, öldü diyor. Ölmedi. Tek başına oynamaya devam ediyor. Demek ki kız ölmüş. Kız öldü baby. Neyse devam ediyoruz. Anlamlı bir içerikten sonra daha anlamlısına geçmeye çalışıyoruz.
Yalnız aşkla.
Abi dönmeyin artık. <laughs> Yalvarırım dönmeyin. Biri alıyor alıyor götürüyor. Diğeri çekiyor, kız döne döne geliyor. Beyblade gibi dönüyorlar ya. Yeter a**ına koyayım ya. Biri de çeksin adam gibi gelsin kız ya. Şimdi beni ayağa kaldırmayın bak, kalktığımda çok güzel video içeriği üretebiliyorum. Kalkmayın ne olur ya. Şu bakışma beni bitirir. <laughs> Tam böyle öpüşmeyle burun burunasındır. O şekil bu. Devam ediyorum. Olmadım daha cringe olmadım.
Geldim işte dostum, yüzün gülsün.
<laughs> Öldüler. Geldim işte dostum, öldük beraber. Arkam dönmüşken niye var 1, 2, 3 diye saydım da. Devam ki. Ya bu şey olmuş artık galiba. Ünlenmiş bir videolar bence bunlar. Kız geldi, hop saç okşadı. Bir makas aldı gitti. Çocuk arayamadı, bulamadı. O öbürü de kamera arkasından dolanıyor. Ya ben size içeriye şey yapayım arkadaşlar. O aslında orada ışınlanmıyor ha.
Allah Allah.
Kamera arkasından dolan. Yoksa ya nasıl geçecek, ışınlanma mı var? Böyle dolandı arkadan geldi ya.
Biliyor musun? Adamı en çok güvendikleri yıkıyor.
Şey mi kızın maniti mi o? Ne yaptı? Mantasına mı yapışmış o? Ne yapmış o? Anlamıyorum ki. Allah çarpsın anlamıyorum. Bir anlasam Allah bela versin yorumlayacağım. Ya da şey yapacağım, seveceğim videoyu ya. Geldi böyle böyle yaptı gitti. Koyayım ne yaptın? Ne oldu? Ne oldu be kardeşim? Nereye geldik? Videonun içeriğini değiştiriyorum. Anlam verdiğim videoyu da bitireceğim videoyu. Bu kadar da netim. Hadi bakalım. <laughs> Konuşmayacağım.
Aşk acısı savurur yıkar geçer zamanı uyan.
<laughs> Anlam yok. Hiçbir videoda anlam yok ya. Allah çarpsın anlam yok. Herkes elinde telefonla yürüyor, çocuğa çarpıyor, böyle bakışıyorlar. Ne oldu şimdi a**ayım ya?
Darmadağın artık.
Çocuk saçını düzeltti. Ofladı. Döndü. İntihar mı ediyor şimdi? Orada şey yapay havuzda intihar mı ediyor? Kime bu kadar inat, kime bu kadar öfke. Ah lan! Beni bir böyle kurtaran yok ya. Allah'ım bana da böyle bir vanti nasip eyle ya Rabbi. Ben havuza atlarken ben tutsun çeksin, ben bir ömür geçirelim ya Rabbi. Allah'ım inşallah dualarımı kabul edersin ya. Kız omzuna yatıyor çocuğun. Çocuk yok dedi. İtek vurdu, tek vurdu. Diğerinin omzuna geldi. Hop! Oha oha, öpüştüler öpüştüler. TikTok bunları yasakla oğlum. Öpüşmek ne? Öpüşemezler. Günah günah. Daha fazla dayanabilir miyim bilmiyorum gerçekten. Arkadaşlar içeriği tekrardan şey yapıyorum. Cringe olursam kapatıyorum.
Tamam, kıskandı. Haber açılmasın dedi. Oha kanka, kasların çok iyi kanka. Of, six pack. Tam olarak kas neredeydi ben? Siz gördünüz mü? Ben görmedim. Kas neredeydi tam olarak? Şurada 3 tane bir çizik vardı da o kas mısaydı? Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun. Böyle yapacağım. Böyle çok çıkmaz. Video kaydında durdurdum. Kulaklığı da çıkarttım. Bana psikolojim bozuluyor, Allah çarpsın. <coughs> Arkadaşlar şu videoları gerçekten sizler seviyorsunuz diye çekiyorum. Abartmıyorum. Videoyu çektikten sonra 1-2 gün böyle psikolojim yerine gelmiyor. Yani bu videolar aklımda dönüyor. Şarkılar aklımda dönüyor. Ve harbiden ya yok ya. Ya kızın koşuşu ya. Daha iyi yaptım. Hala daha iyi yapıyorum. Yaparım. Kime bu kadar inat? Arkadaşlar ben cringe oldum ve bu videonun sonuna geldim. Cringe olmaya geçtim, psikoloğum bozuldu. Ben şimdi psikologdan bir randevu alıyorum ve gidiyorum. Diyorum ki bu videolarını, sevgili videolarını aklımdan çıkar yarabbim. Yani şunu demek istiyorum ama bir yandan dememeye o kadar çok istiyorum ki. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu videoya 3000 like gelirse videonun maalesef ki devamı gelecek. Maalesef. Ama siz yine de 3000 like atın, ben size çekerim. Ne kadar istemesem de ben size çekerim. Kanala hala abone değilseniz bu arada abone olmayı aşağıdan unutmayın. Videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bunlar benim için gerçekten çok önemli. Hızla ilerliyoruz kanalda ve bu devam etsin arkadaşlar. Bugün de yine dozumuzu aldık. Sizler yemek yerken, yatakta gece uyurken ya da ne bileyim otobüste evinize giderken açtınız beni izliyorsunuz. Güzel bir video beklediniz ama yine sinirlendiniz, derlendiniz, otobüste çığlıklar attınız, yatakta uykunuz kaçtı, yemeğiniz boğazınıza kaçtı. Ama bunun sorumlusu ben değilim arkadaşlar. Aha da onlar. Ben size çok güzel bir video içeriği buldum. Video çekeyim dedim de yani böyle video olmaz olsun. Arkadaşlar beni izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.